Selamünaleyküm. Foto çekemedim. Görünmez bile.
E, gece iki otuz civarında e, yüzleri sarılı on kişi tarafından derneğimize molotoflu saldırı yapılmıştır. E, faillerin başka S T K'lara yapılan bu saldırıların faillerinin bulunmaması biraz da onları şımartmıştır bence. E, bu yapılmış, daha önceki yapılmış e, saldırıların faillerinin bir an önce bulunup e, e, adalete teslim edilmesini özellikle istiyoruz. E, bu failler bulunmadığı müddetçe bu olayların çok daha artarak devam edeceğini düşünüyoruz. E, bu konuda yetkililerin bence e, bu konu üzerinde özellikle durmalarını istiyoruz. Burası bir İslami S T K'dır. Kur'an dersiyle, İslami derslerle buraları ihya olunuyor. İstasyon Mahallesi'nde kurmuş olduğumuz bu hayır kurumunu Allah'ın izniyle onlar e, bu yapmış oldukları bu saldırılarla e, sonlandıracağımızı e, sanmasınlar. Onların yapacağı her bir saldırı için e, arttırım yapacağız. Her yaptıkları, her attıkları bir e, molotof için Allah'ın izniyle başka bir dernek arttıracağız. E, gördüğümüze göre on tane yakın e, molotof vardır ve Allah'ın izniyle e, e, on tane yakın İstasyon Mahallesi'nde Sabır-Der kurmayı düşünüyoruz. E, onun için e, fazla sevinmesinler. İnşallah biz e, bu konu üzerine gideceğiz ve faillerin bulunması noktasında e, üzerimize düşen bütün görevlerimizi yapacağız.